Çok şanslısın.
Bilgisayarımız bizi duydu.
Evet. Sıradaki oyunumuz T R T Çocuk Kahramanları.
T R T Çocuk Kahramanları.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Hızlı cevaplar bekliyoruz senden. Ben de hazırım.
Öyleyse süremiz başlasın.
Başladı. İlk sorumuz geldi. Eymen ile Çimen. Çimen mi Ece mi?
Çimen.
Doğru cevap. Yade yade. Ahçiçi mi Pelik mi?
Ayçiçeği.
Doğru cevap. Maysa ve Bulut. Tospik mi Maysa mı?
Maysa.
Doğru cevap. Elif ve arkadaşları Huhu mu Selim mi?
Selim.
Doğru cevap. Yusuf Nami Aslan mı Haydutlar mı?
Haydutlar.
Doğru cevap. Elif ve arkadaşları Baba mı Eşek mi?
Baba.
Altı doğrumuz var. El Feneri Arda mı Ece mi?
Ece.
Doğru cevap. Maysa ve Bulut Elif mi Devran mı?
Devran.
Doğru cevap. El Feneri Keçe mi Dede mi?
Dede.
Doğru cevap. Z takımı Aslan mı Arda mı?
Arda.
on doğrumuz oldu. Eymen ile Çimen. Tako mu Sevgi mi?
Sevgi.
Son yirmi saniye. Doğru cevap. Elif ve arkadaşları Şimin mi Ahet mi?
Simin.
Ahet olacaktı. Maysa ve Bulut Rüstem mi Perçem mi?
Perçem.
Doğru cevap. Z takımı Mehmet mi Paku mu?
Paku.
Süremizin sonuna geldik ve toplamda on üç doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni ve hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.